Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber daha doğrusu bugün hatta bir konuşmamızda bir olacaktı ama açılmadı. Bu kim lan? Her gelen geçen kapının üstünde zıbanıyor. Şimdi arkadaşlar sizinle bir Fraps'ı kurmayı öğreteceğim. Öğretmek değil de yardım isteyeceğim sizden. Çünkü öyle acayip bir olay oluyor ki ben de bakın bir bilmem ne bilmem ne diyor. Fraps'ını hata verdi diyor. Açıp Fraps'ı açamıyorum. Bu gördüğünüz yazı olmayacak. Gezginlerden ben indiriyorum. Diyor sana öyle böyle böyle. Böyle böyle diyor. Senin işte Fraps'ını falan filan. Bak virüs bulaşırsa yemin ediyorum yumruklarım. Evet. Bakalım Fraps'ımız olacak mı? Allah yolu. Ayağımı. Hatta ben size, siz bana aslında bir yardım ederseniz çok memnun bir insanlık hali yaşayacağım ben. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Team Fortress çekmek için Fraps gerekiyor. Hani böyle çok uzun dayanan bir Fraps gerekiyor bana. İnşallah budur. Çünkü bu değilse benim için dünyalar kadar bir problem çıkacak. Şuraya can yapayım. Müzikli girişimlerimi buna yaparım arkadaşlar. Videoyu durdurma gibi bir seçeneğim yok. Canlı yayın çünkü bu. Keşke durdurma seçeneğim olsa. 90 oldu lan. 2 dakika şöyle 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 yapıyorum. 100. Aa, bitti bir de. Abi bunun olduğunu unuttum ya ben. Hadi. Lanet olası Fraps. Onu dosyasıyla sileceğim. Bakın şimdi. Fraps geldi değil mi? Fraps lanet olası Fraps kalsın. Ama eğer ki bunun dosyası varsa senin ağzını burnunu dağıtırım Fraps. Bakalım. Bu lanet dosya niye geldi? O ne yapıyor ki?
Anın var ya. Kaldır şunu şuradan. Bakalım o şey gene çıkacak mı? Fraps normalde tek tıklayışta açılırdı. Lanet ebesini. Başım çok kötü ağrıyor ya. Fraps olursa Fraps'la çekeceğim bütün videolarımı. Bakılırsa gene olmadı. Arkadaşlar bu nedir? Size soruyorum, bakın bu nedir? Bir de buna nasıl üye olacağım onu soruyorum. Bir de bunun orijinali lazım bakın. 30 değil burası, 60 olacak. Neyse, gördüğünüz kadarıyla bakın burada iyicene gösteriyorum. Eğer göremezseniz ki lakin öyle bir problem olabilir. Bakın arkadaşlar, burada büyüteç var.